Hadi Taner.
Aslanma.
Aslan parçası.
Zorlanma hadi. Çamaşır vereceğim sırtına hadi.
Aga şey yapmayın, adam gibi çekin de atın. Ne? Gücün kara günlük bir hayat oysa, geçmişte kalan onca satırda yine kalbimdesin bir ömür oysa, bu seni seviyorum sakın unutma. Günlerim zaten geçmiyor oysa, dört duvar arasında kapandım oysa, gözyaşlarımla bugün ağladım, bugünkü ise haykırışlara hayatım. Tek seni sevdim, bir tek sana ben kalbimi verdim. Yapayalnızım ben de oysa, yine kalbimdesin bir ömür var. Defterim önüne kafam dolu, esrarı çekerim üzerine solu. Yetmiyor, anlamıyorum. Kadın seni öyle seviyorum. Gücün yeter mi kaldırmaya? Kandıramazsın maziye. Dalıp gidersin maziye. Duygularımla yenilsin kadın. Karışma bana, kafam güzel. Kalbini kırarım be kadın. Üzülme sakın sen bir ömürde, yapayalnız kaldım bir ömürde. Gözyaşlarımla bugün ağladım, senin yokluğuna alışamadım. Allah'ım nasıl bir sevdaysa, unutamadım bir ömür asla. Dört duvar arası bana zor geldi, gözyaşlarımla ağladım bir anda. Bugünkü haykırışlarımda seni seviyorum sakın unutma. Nedense herkes bugün bana soruyor, neden içiyorsun diye Taner soruyor. Herkes boş ver sen de koyma. Koyanların amına koyarım oysa, boş sokaklar ya. Tamam aga.